Oo. Aa, bu karı bunu nereden bulmuş lan?
Hangi karı lan? Oğlum karı benim lan.
Ha pardon, özür dilerim. Unuttum senin karı olduğunu. Bununla gururlanıyorsan bilemeyeceğim artık.
Ayıpsın, ayıpsın. Allah Allah.
Güzel. Bir dakika. <gasps> Oh my god, he is his mermy.
Sen
Hı.
Abi sıkma lanet olası pislik herif ya.
niye onu aldın ki yardım?
Yeter ya.
Tamam, güzel.
Aa, bana da vurdu geri.
Hadi ne yapıyoruz? Hadi başlayalım. Hadi.
Çıkıp gidiyoruz abi, yolumuza devam. Haydi bismillah diyelim, başlayalım.
Tamamdır. Aç aç.
Bir şey kudurmuş gibi geliyor sanki.
Kaçıncı rundi bu?
Önü yaktım, önü yaktım, rahat olun.
Ne yapalım?
Şu içeride bir şey var, bana mı öyle geliyor?
Gördüm.
Kaçıncı rundi bu?
Kaçıncı rundi?
O siktir, içeri girdim ama pişman oldum.
Bu üçüncü rundi evet. Evet, bence de üçüncü olman lazım.
Değil mi?
Oh.
Kafasına vurma.
Öldü mü lan? Bu bazen kalkıyor gene.
Ya şey ya.
Abi uçağa mı bineceğiz, ben anlamadım.
Onu alsaydın yerden.
Biraz
Kaçıncı rundi bu Sultan?
Efendim keksi?
Kaçıncı rundi?
Bilmiyorum ki. 3 tane 3 tane kapıya girdik galiba, bu dördüncü.
üçüncü galiba ya. Ya da dördüncü yani.
Son olabilir.
Gene mi buraya? Bura tanıdık geldi bana.
Benzerler var.
O Infiziert oynadığımız yer değil mi?
Olabilir. Sultan sen ne yapıyorsun?
Benziyor evet.
Aha aha.
Aldım aldım, rahat.
Oo.
Rahat. Bitches no go aldık.
Oo. Bunlar farklı ya.
Ya arkadaş oyunda şey var ya. Herif sanki dersin ki çok dandik bir oyun oynuyorum sanki.
Mesela mit dem Game Store.
O hissi veriyor yani. Eyvah.
Cadı mı var?
Uzak dur, uzak dur. Kaç, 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 kaç.
Ne cadıcı?
Geliyor, geliyor, geliyor. Vuracak sana. Yani topu var ya.
Aa, öldürdük öldürdük.
Aa, kurtardın ha.
Sen ne yapıyorsun, biz yukarıdayız?
İlk defa. Of, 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 of.
Enişte halini görsen var ya, biz yukarıdan sıkıyoruz. Aa, koçla şey geldi, yardımına koşuyorlar. Adamlar adam adam. Adamlar king baba.
Adamın dibi, adamın dibi.
İşaret kendine.
Okay, diesmal tut's wirklich. Ich muss mich verarzten. Gibt mir mal einer der Herren Deckung.
Bir Twitch'e bakar mısınız Keksi Hanım?
Oh ja, das geht durch und durch.
Ich mache es. S0ltan Gaming.
Ah.
Kannst du auch kommentieren, ne? Voll, voll das. Sen gördün mü kommentier yapınca senin şeyinde şey var Keksi.
Natürlich.
Ich höre einen Jockey.
Amblem var. Görüyor musun onu?
Evet, evet öyle bir şey var. Ne oluyor?
Fark ettin mi? Sen çünkü şeysin. Seni şey ayarladım.
Ne oluyor?
Admin gibi Duhaşov. Bazılarını atıp şey yapabiliyorsun.
Wow.
Evet. Biz buraya girdik mi?
Ne oluyor lan bu uçaklar gelip duruyor?
Anlamadım ama bombalıyorlar ortalığı.
Ama bakan yok yani. Bilemedim.
Versuchen wir mal, uns nicht gegenseitig umzulegen.
Düştüm şu an.
Bir de
Ama Verbindik güzel.
ne diyor anlamıyorum, söyler misin?
Verbindik güzel diyorum ama.
Evinde güzelmiş.
Hayır güzel takılıyor mu onu soruyorum ben.
Takılıyor.
Verbindik güzelin anlamı ne?
Ne yapıyor bu ya?
Ya
Şaka mısınız ya?
bana bak. Los off ve işte kenara koy los off.
Tamam bak bırak tamam.
Allah'ım yarabbim ya. Aa, şaka oldu ya.
Nereden gideceğiz? Hemen devam edelim ya. Çok zaman kaybediyoruz ya. <laughs> Bana diyorsun ki belki idiot.
Ne
Ne? Nereye girdik böyle?
yapıyorsun Sultan?
Yukarı çıkacağız.
Odadan odayı kapısını açamıyor musun?
Yukarı gideceğiz. Yukarı. Ben yukarı çıkın. Burada zombiler var. Güzel silah var mı? Oo varmış. Güzel.
Ben yapacağım.
Munisyon da var. Müthiş. Harika. Üstünü soydu. Üzerime yat gibi bir şey olmuş şu an.
Yok.
Oh my god. Uçak sesini duydunuz mu? Bomba attım. Gelin bomba attım. Hoppa. Ama ölen yok. Aa.
Aha aşağı düş.
Ben de düştüm. Şunu açıyoruz herhalde. Başlatayım mı?
Neyi başlatacaksın Sultan?
Başlattım bile, geç kaldınız. See common diyor. Geliyorlar. Anlamadım. Bunu bir yere takacağız ama. Aman diyeyim ha, dikkat edin. Ben yukarı çıkıyorum. Enişte yukarı gel. İstersen.
Geliyorum.
Yukarıdan sıkalım. Abi bir tanesi manyak gibi atlıyor.
Arkana bak.
Böyle kenara gel, kenara gel. Şu evin üstü şu. Aha, gene aynı yere çıktık lan.
Aha fena yapar sana. Ölmek de bilmiyor bu.
O iki tane sarmış seni.
İyi durdu ha.
Bence burayı ikisi oraya baksın, bir tanesi buraya, üçü oraya filan filan.
Aynen. Gerçi o manyaklara güven olmuyor. Lazım mı? Eyvah geliyor.
Çok güzel, çok güzel.
Geliyor, geliyor.
Çok güzel, çok güzel. Abi tamam bir devam edelim mi? Bakalım o traktör nereye gitmesi lazım. Ha. Buradan lan, buradan, buradan. Gördünüz mü ne yaptığımı?
Aha.
Ay doğru söylüyorsun.
Gel abi devam edelim.
Hiç sorma.
Hiç uğraşmayın orada. Gelsinler arkadan. Ay yanlış girdim. Girme.
Hı?
Aşağı ineceğiz.
Hemen geldi bunlar yanımıza.
Onlar uçabiliyor.
Ondan sonra şey olduğu için.
Teleportiyer.
<laughs> Sağ ol şakacı seni.
Aynen.
Beni güldürüp karnımı ağrıtıyorsun.
Bilgisayar olduğu için. Aa, onun saklambaç mı
Ay.
Tuvalete girdim gel.
oynuyor?
Kapıyı kapat.
Hı?
Gelsene. Ah.
Oğlum kapıyı niye kapattın?
<laughs>
Gel.
Aa!
Ah, oh. <laughs>
Beni parçalıyor.
Ne?
Sana var ya resmen tecavüz.
Resmen
Haneye tecavüz.
patates çuvalı gelsin aklına.
Haneye tecavüz aynen.
Nicht auf mich schießen!
Du schießt auf mich, du kleiner Bastard. Tamam. Peki bu aşağı indik de neyi kazandık? Hiçbir şey. Buradan gidiliyormuş. Evet, uçaklar geliyor gene.
Geliyorlar. Ben oraya
Oo.
Ya bak bakayım ne bakayım. Ne oldu oğlum?
Aa, orada bir şey var.
Kesin
Var.
Aldım hepsini, tamam.
Çaldı.
Ulan hepsini aldım lan.
Lazım mı?
Adamsın. Bak. Egoist nereye kadar.
Lazım mı değil mi?
Yani hem de hap da almış.
Bana lazım ama.
Adrenalin de almış.
Abi.
Bende şu anda hiçbir şey yok.
Abi.
Başım mı ağrıyor?
Abi. Abi bana lazım ama abi.
Başın ağrısı ilaç yok.
Başım mı ağrıyor?
<laughs> Sen çek.
<laughs>
Bir şeyler oluyor abi. Gene aynı yere geldik sanki ya.
Yukarıdan çıkıyor.
Gel gel devam edelim.
Schlagstock! Pass auf, wo du hinzielst!
Sana diyorum ha, terbiyesizlik yapma bir daha. Oğlum aynı yere mi girdim ben?
Ne bileyim oğlum.
Sen ne bu tuvaletlerle alıp veremediğin var?
Sen de var ya paso tuvaletlere giriyorsun oğlum.
Evet. Allah Allah.
Of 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 of.
Çıkalım şuradan dışarıya.
Ama şey yaklaştım.
Ah! Üzerime atlayacak.
Üzerime atladı, ölüyorum.
Aha. Çok. Sen onun elinde ne var o? Ha.
Ne bileyim ben kendini kendine aldım.
Bir şey diyeceğim baba.
Böyle.
Anne, şuradan mı acaba?
Evlere neden giriyorsun?
Ya evlerden devam edeceğiz herhalde. Öbür evden. Kommen Sie sich nicht mit der sorayım veriyorum.
Dur çık çık uzak dur ondan. Belki de o yukarıdan gideceksin. Dur orası doğru şey olsun.
Hangi yukarıdan?
Yukarıdan git bombayı da al.
Var mı o?
Dur dur gitme. Evet o bir tane var.
Ha doğru varmış.
Enişteyi takip et. Niye almadın onu?
O beni takip etsin. O benim arkamda kaldı şu an.
Bombayı al.
Gelsenize. Bu adamlar seni takip ediyor. Kadınsın ya. Çekici bir tarafın var herhalde.
Kesin kesin.
Seni var ya.
Bence de.
Seni yerler yerler. Seni ham yapar bu zincirler. Dun dun dun.
Hiç oralara bakmadın ama.
Heh, geldim.
Eyvah eyvah. Aa mermim bitmiş lan. Ne oldu?
Ama odaya geliyor. Bir bak bakayım şu.
Aa aşağıda mermi var. Mermiye ihtiyacı olan. Şurada mermi var.
Aşağıda mı?
Ha bak.
Şu odaya bir girsene.
Atlama oha.
Ya.
<laughs>
İlla ölmek istiyorsun.
Ay.
Ya sen ne kadar ölümlü.
Orada bir şey yok. Orada bir şey yok.
Ne biliyorsun?
Kesin. Kendimizi alıp gideriz.
Oh, enişte hiç normal değil.
Tamam.
Olmuyor.
Nereden gidiyoruz? Bu ne? Oh my god, buradan geçilmiyor.
Munition!
Buradan gelmedik mi? Arabaları vurmayın ha.
Oo nasıl zıpladı o.
<laughs> Elis'in üzerine zıpladı.
Elise bak.
Sultan sana sıkıştırmışlar. <laughs>
Önünü niye atıyorsun onu? Kendini siper ediyorsun. Ne yapıyorsun?
Ölsene lan. Tuttular beni. Bu Elis manyağı ölüyor.
Ya Elis ne yapıyor bilmiyorum.
Ne yapıyorsunuz abi? Hani böyle şey... Niye şey yok sizde böyle birlik beraberlik?
Ay. Ay.
Üzüyorsunuz beni kankalar.
İyi kıpırdıyor.
Kim? Haydi devam ediyoruz da. Haydi devam ediyoruz da.
Size tamam. Hazır şu bir güç şey
Bak bak gel bakayım şunu al.
geliyorum. Tamam. Tut ya. Neredesin lan?
Gel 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 gel.
Brücke'den gitmeniz lazım.
Ya gelsenize şuraya. Hah, benim niye gene sesim duyuluyor anlamadım.
Geldim.
Bana bak. Gel. Oh my god.
Ya koç neredesin? Ne yapıyorsun ya?
Ha sende de var mı zaten?
Heh. Oo, süper ya. Şaka gibi yapıyorsun.
Rökkeden gitmeniz lazım ha.
Oh.
Köprüye mi?
Vur vur.
Hı hı.
Oo. Şey var bende, sen atma ben atayım, sen sonra atarsın, attım bile. Ay işte, aha ölüyorum.
Aha. <laughs>
Nasıl indirdi onu aşağı.
Ölüyorum. Oğlum ölü ölü beni.
Vay.
Abi ölüyorum, koru beni. Ölüyorum.
Koruyamıyorum.
Abi ölüyorum. Ölüyorum.
Bomba atsana bir.
Aha. Aha.
Aha ona da çullandı.
Eyvah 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 eyvah.
Ha, kurtardı seni ama.
Abi bombam atma şu an. Şu an daha bomba atma. Ben ölüyorum ha.
Aha şimdi atma.
Sultan kaç, Sultan kaç. Eyvah ya canım da gitti var ya öleceğim.
Das war's noch nicht. Dreckskram, ich werd's nicht schaffen.
Das war's noch nicht, ha? Bence hemen vurmayın.
Ha şey kapı galiba. Ah geldik geldik.
Aha.
Evet.
Aynen aynen gel.
Ah tanrım bin şükürler olsun. Oh my god.
<laughs> Ne biçim konuşuyorsun ya?
Gelsene Elis, nereye bakıyorsun? Ha o da yürüyemiyor. Bak bak hemen gidip şey almış. Bak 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 enişteye bak. Gelsene lan.
Oğlum sen az önce şey
Ne yaptınız?
Holy shit, I think we actually
yapmadın mı?
Bilgisayarla mı bıraktınız?
made it.
Ya bırak ya, oğlum oğlumla gelme bana.
Hı? Az önce çalan sendin.
Ya bırak bu işleri ya, beni kandırıyor ma.
Egoist herif. Dolabı açıp kendini alıyorsun hepsini.
Aa, bu beşinciymiş hatta.
Bak beni çok
Ne?
Sultan.
üzüyorsun.
<clears throat> Aa, ne yapayım ya?
Duydun mu?
Hayır, Brücke'ye geçiyoruz şu an. Galiba.
İşte tamam beşi bitirdiniz işte altıya gidiyorsunuz.
Hayır, 5'e bağlı. Oh my god, hiç anlamıyor musun?
Sen anlayamıyorsun.
Brücke'ye çıktık mı? Şu an Brücke'ye çıkacağız. Brücke. Anladın?
Enişte vaksla yapıyor bebiş.
Sultan.
Hı.
Sultan ben şeye devrediyorum ha.
Hayır hayır abi. Hayır hayır. Başladığımız oyunu beraber bitireceğiz. Ayıp edersin şu an. Şu an izleyiciler hiç hoşuna gitmez bu yaptığın hareket.
Bakayım kaç izleyici var?
Ha, bağır biraz daha. My god, das regt mich so schlimm auf.
Wir spazieren jetzt über die
Na 10
Sanki şey arkadan iş çeviriyoruz ver. Bakalım şey.
Oder die stellen uns an eine Wand und exekutieren uns.
30
Ne?
olabilir mi?
Olur olur. Niye olmasın canım ya?
30.
Okay, dann los.
Was ist Stress?
Hı.
Niye?
Allah Allah. Niye durmasın ya ne?
Wieso sagst du das die ganze Zeit?
Şimdi kendin söyledin.
Yo.
Her neyse hadi hadi. Yok bir şey.
Yukarı mı çıkıyoruz?
Kafam karıştı.
Burada mermi yok. Güzel, sadece silah var. O iyi.
Ben çıkıyorum baba.
Yukarı çıkacağız herhalde. Geliyorum peşindeyim.
Devam oynayacaksın işte, sen bırakamazsın oyunu. Sen de sarıyor şu an.
Aha, aha.
Aha oha oo akıyor buralar maşallah.
Oh, oh, güzel güzel güzel. Maşallah maşallah.
Elis nerede? Ne yaşıyor? Sıkayım mı şunun kafasına?
Ya Elis'i boş ver, siktir et ya.
Ne olur sıkayım şunun kafasını sıkayım.
Sık sık gitsin ne? Bir işe yaradı yok.
Ama böyle terbiyesizlik yapacaksın hiç oynamayalım oyunu.
Aa, niye öyle diyorsun? Al gitar al sen.
Ağzını çok bozuyorsun. Ha, gitar alıyorum ben.
Sultan sen gitar al. Ha, sen gitar al.
Tamam. Al, al. <laughs> Aa, alamıyorum.
<laughs>
Ha tamam. Tamam tamam aldım.
Az önce benim başıma gelen gelmesin
Şeyim
We are on the bridge.
sana.
gitti, silahım. Bak. Neresi burası? Köprü. Aa bizi çağırıyorlar.
Die klingen wie Soldaten.
Bizi mi çağırıyorlar?
Los, redet mit ihnen.
Hakikaten ne yapıyorsun?
Nerede konuşuyorlar
Ha.
10 dakika sonra herhalde bir yere bineceksiniz ha.
ya?
10 dakika sonra diyor bir şeye bineceğiz ama nereye bineceğimizi
Hallo?
Konuşuyorum, dur onlarla konuşuyorum şu an.
bilmiyorum. Konuş sen ya.
Sesleri duyuyor musun?
Nick heiße ich.
Hey.
Wir sind hier am Westende der Brücke.
Şaka yapıyorsun.
Nasıl olur ya?
Nick diyor ya.
Sind nicht infiziert.
Sen sultansın ya.
Sonra oyunda
Könnte man sagen.
ya Hava ama.
Ha.
Tam Brücke'nin sonuna koşacaksınız. Anladın mı Sultan?
Tam brike indireyim Sultan.
Tamam tamam dinliyorum. He ben rahatsızım, anlamıyorum.
İndireyim Sultan.
Geri zekalıyım ya ben.
Sultan indireyim mi? Sen
İndirim bile.
Oluyor inşallah.
Gehört, gehen wir endlich über die Brücke.
illa sen indireceksin. Hadi bakalım. Hadi gönlünü seversin.
Ben geri zekalıyım ya, anlamıyorum. Dilsizim.
Ne biçim <laughs> konuşuyorsun ya?
Beyin yok bende. Amipim ben, amip.
Sultan.
<laughs> Ay ne güzel köprü. Ben böyle bir şey görmemişim.
Hı.
Ben geri zekalıyım ya, ben anlamıyorum bunları.
Aha. Tamam.
Ay nasıl? Aa.
Sultan. Abartmayalım.
Hadi.
Anladın mı Sultan?
Anladım şimdi.
Karşıma bir şey mi geliyor lan?
Aha biri koşturuyor sanki.
Hiç. Hiç durmayın abi. Koşuyoruz. Direkt gitarı çıkarıyorum.
Çıkar gitar. Hakikaten gitar var lan.
Gitarı çıkardım abi.
<laughs> Oğlum manyak.
Hadi. Git, elimde gitar var.
Vur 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 gitarla kafalarına kafalarına vur.
<laughs> 10 dakika zamanımız var. Acil gitmemiz lazım. Acil. Acil.
Bu şartlar altında birazcık zor gibi ama. Aha.
Geliyor musunuz abi?
Öbür ikisini bilmiyoruz ama.
Yani öbür ikisi birazcık sıkıntılı, evet. Diğer iki arkadaş.
Sen takıldın mı, ben devam ediyorum.
Ben takıldım şu anda ama geçeceğim geçeceğim.
Tamam, hepsini öldürdüm. Hepsini öldürdüm.
Bugün ben de geçeceğim.
Koş koş koş, hepsini biçtik. Burada silahlar var, istiyorsan boş ver.
Dikkat.
Şu anda silahla yapacak bir şey yok.
Aa, yukarıdan mı gitseydin ya?
Yukarı çıkıyoruz. Abi ne yaptın? Ben yukarı çıktım.
O arka aşağıda kaldı.
Vay, demek öyle.
Abi yukarısı daha temiz.
Demek öyle Sultan. Demek öyle Sultan'ı.
Aynen aynen gel.
Arkana bak.
Ya ben de aşağı ineceğim gene.
Hadi.
Aha.
Enişteyi arkaya sar.
Gene aşağı iniyor. Sen yukarıda mısın? Aşağı.
Yok tamam.
Sen gittin mi?
Abi aşağı indim gene.
Tamam sıkıntı yok. Ben de aşağıdan geldim.
Ortalığı patlattım.
Zaten hepsi oraya gitti.
Koçum benim ya. Çok fenasın ya Sultan. Ne bir çılgın çocuksun.
Mermi. Hap.
Bak mermi mi orada?
Aha aha.
Mermi var abi, mermi var. Devam ediyoruz, devam ediyoruz. Ben durmuyorum. Durmak yok.
Durma durma. Yola devam et.
Durmak yok baba. Bu iş bizde aga.
Hadi.
Ye beni, yala beni, yatır. Aha geliyor abi.
<laughs> Aha geldi. Aha arkadaş direkt de bana ya.
Oo, resmen <laughs> Brücke'den atacak.
Yapma be.
Sini yedi var ya.
Harbi diyorum ya.
Sini yedi.
Buldu çikolatayı.
Aha bir şey, o bir şey yapıyor. Aha geldi.
Ay ay.
Oo.
Oo kanka.
Oğlum ne oluyor? Ha?
Ben bence Adrenalini.
Arabanın arkasına saklan diyeceğim ama arabayı da atıyor.
Ne oluyor lan? Oyunda sıkıntı var. Aha! Bu da bana vuruldu. Herkes bana vuruyor arkadaş. Karı yedi.
Bence adrenalin spritze yap, bir şey yap kendine.
Evet, bir şey yapmam lazım.
Aha, aha uçtum, yere düşüyordum.
Gib mir mal einer daher.
Fena zıplattı seni. <laughs> Sultan. Sultan seni fena zıplattı oğlum.
Aha çok fena geliyor. Hayır.
Aha.
<laughs>
Hı.
Al, al arabanı.
Yok, yok. Ben de var ya, bana şöyle tüyoları vermesen inan oynayamayacağım.
Ben kaç diye yapıyorum.
Dersin.
Bak Sultan aldı başını gidiyor.
Ha, Sultan hep öyle değil mi? Sultan boşluğu buldum mu koşuyor.
En kötü ihtimal bombayı at, yolun açıl. En son dakikada.
Ha.
Ay.
Ne oldu?
Ha, yol bitti.
Yukarı mı çıkmamız lazım acaba?
Nereden?
Oradan bak.
Ya. Ha ha.
Ama oradan geçeceğim bak.
Anladım anladım.
Ha.
Terörist yan duruyor.
Yan dur yani.
Ha ben merdiveni var, tamam.
Sağ sağdan.
O arkana bak arkana. Arabaların üstüne çıkın bir. Aynen şu botun üstüne çıkacaksınız. Sultan gidiyor. Sen ne yapıyorsun?
Ay gidiyorum, ölüyorum.
Ha, Sultan gidiyor. Ha, ha.
Sağlık basacağım, koruyun beni.
Abi aşağı gitme gitme.
Ah, ah.
Nein.
Ne oldu?
<laughs> Sultan.
Sultan yardım et.
<laughs> Kurtarın aşağı düşüyor.
Aşağı düşüyorum. Sultan aşağı düşüyorum.
Abi gelemiyorum.
Sultan kenarda kaldım.
Gelemiyorum.
Sultan aşağı düşüyor.
Zor tutuyoruz kendimizi. Kurtar bizi. <laughs>
<laughs> Rahatsız. <laughs> Nasıl başardın o işi? <laughs>
Oğlum şey üzerime çok
Ben dedim sana soldan niye gidiyorsun?
O işi nasıl
geldi. Ha.
Uçurum var orada.
başardın?
Bak bak yine gidiyordun az daha.
Ha. Ya hiç sorma ya Allah.
Herkes aşağı zıplıyor zaten.
Ay. Ya çok şey ya. Şey yapması çok zor.
Aha koç da düştü.
Ha, koçla düştü. Bak bir ben değilmişim gerizekalı.
Koçla mı düştü? Neyse o kurtarıyor onu.
İstersen bir şey vur.
Hay bir dur ya, bir dur ya.
Ha yok vurma daha.
Ya senin bomban var, atsana yere.
Oy. Ne oldu?
Abi tuttu beni, tuttu beni.
Atsana bombanı.
Tuttu beni, ölüyorum ölüyorum, koru beni.
Koru onu.
Abi niye yanıma attın bombayı?
Vursana şuna.
Dur ya, dur dur, almaya çalışıyorum, dur.
Bombayı niye yanıma attın?
Heh.
Ha.
Yanına mı attım? Yanıma geldi.
Ben ne bileyim, yanımda patlıyorsan. Ay seni ben sik.
Ay.
Şerefsiz, yürü git lan.
Atla lan aşağı, atla. Oh.
Oh.
Eyvah eyvah eyvah. Eyvah eyvah eyvah. Atlamasaydık daha iyi.
Arkandayım baba, yürü. Kim tutar seni?
Tamam.
Al.
Yürü yürü yürü. Kim tutar beni aynen.
Gitarla kafalarını eziyorum.
Aha aha. Gehen
Burayı...
Aha.
Sie hier einsteigen. Geldi geldi. Nereye gideceksiniz? Sağ taraftan.
Nerede? O
Sağ
Sağ tarafı gösteriyor.
helikopter orada. Görüyorum, tamam.
Oo.
Ha.
Abi sağdan...
Nasıl ineceksiniz oraya? O şu
Nasıl gideceğiz?
Oradan değil lan, yürü yürü.
karşıdan gideceksin. Devam git.
Ha.
Yürü sen kendini kurtar abi, bizi bırak, ben gitarla koruyorum kendimizi.
Hiç durma. Adrenalin
Ben yürüyemiyorum
Tamam,
spritzi ne?
zaten. Adrenalin şpritse bas.
sende Allah'tan gitar var.
Adrenalin şpritse bas.
Daha hızlı olursun. Adrenalin vur.
Hızlı.
Abi sen vardın mı?
Aha, az kaldı. Nereden geçeyim?
Şaka mısınız?
Dur dur, nereden geçeyim? Şuradan mı? Aynen. Tamam.
Geçtin mi?
Sultan girdi. Ey enişte girdi. Sultan girdi.
Ha, geldim.
Ben de geldim abi. Öbürki rahatsız gelemeyecek.
Öbür tarafa bak. Ne yapayım? Yere düşeceksin gider ayak.
Binsene lan.
Bir saniye.
Aa, biniliyor mu oradan?
Oğlum binmeye çalışıyorum.
Hepinizi bekliyor herhalde. Hepinizi bekliyor herhalde.
Nerede?
Abi bin niye?
Nerede? Ha,
Ha arkadan.
<laughs>
önde atmış.
<laughs>
Ha arkadanmış gerizekalı.
<laughs>
<laughs> Aa başardık.
Tabii normal bir şey zannediyoruz ya. Normal helikopter zannediyoruz.
Scheiße.
Oo.
<laughs>
<laughs> Arkadan.
Arkadan.
<laughs>
İnan bütün etrafını dönüştüm. Arkadan olduğunu aklıma gelmedi. <laughs>
Zu Gedanken an Elis.
Wow.
Elis öldü ya rahatsız.
O ne? <laughs> Öldü mü?
Ay. <laughs> Oğlum az önce seni vurdun Enis. <laughs> Bağırıp duruyordu.
<laughs> Bakalım ben enişte hiç ölmemiş.
Ya.
Vay. Ben 4 kere 2 kere ölmüşüm, 4 kere bayılmışım.
Vay ne güzel.
Aha, sen 14 tane ilk yardım şeyi kullanmışsın. Çüş. Biz beşer tane.
Ne yapayım? Ne yapayım oğlum? Ben eğer ki onları kullanmasaydım seni odalardan kim çıkaracaktı?
Molotovlar 3 tane. Sen. <laughs> Ay çok iyisin. Acayip oynadın. İçimi deldin. Aa Überspringen ha öyle mi?
Hı hı.
Yazıklar olsun. Dın dın dın. Yazıklar. Başka bir yer başlamıyoruz herhalde yoksa? Yok
Aynen yok. Yani başta bilmiyorum. Ha.
Yok yok ben.
yok yok uzun sürer. Şöyle
Sabah erken
Yani.
yapalım kankalar.
kalkacağım ben.
Teşekkür ederim S0ltan TV izlediğiniz için.